Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında mantı tarifim var. Çok sorulmuştu. Ben de size hem saklama yöntemleriyle anlatıyor olacağım. Şimdi burada 1,5 su bardağı kadar mercimek var. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum ve kaynatmaya başlıyorum. 5 bardak 1 kilo un yapıyor. Ben burada 1,5 kilogram un kullanacağım. Şimdi ortasını çukur yapıyoruz. Ortasına çukur yaptıktan sonra bir tane yumurta kıracağız. Mantı hamuru her zaman diğer hamurlara göre daha sert olması gerekiyor. Çünkü biraz da dinlendikçe kendini bırakacak ve çok bırakan hamur maalesef mantı yaparken sizi çok zorlar ve suyun içinde ya da tepside artık dağılmaya başlar. O yüzden sert yapmanız her zaman önemli. Şimdi bir su bardağından biraz daha çok su alıyorum. Toplamda 1,5 su bardağı yapacak. Aynı oranda gidiyoruz. Yani 1,5 kilo un, 1,5 su bardağı su ve yumurta. Biraz da tuz ilave ettim. İç harcınızı hamurunuzun tuzuna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada en önemli püf noktalarından bir tanesi de hamurunuzun iyi yoğrulmuş olması. Tabii ki ben çok yoğurdum ama size son aşamasını gösteriyorum. Böyle birkaç kere de tezgahınıza vurabilirsiniz. Daha sonra artık üzerine nemli bir bez kapatıyoruz. Çünkü üzerinin tabaka tutmaması için ve dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi ilk mercimeğimizin suyunu süzdük ve tekrar yeni su ilave edip biraz daha kaynatıyorum. Şimdi burada tavamızın içerisine yağ ilave ettik. Biraz fazla yağ ilave edin. Gözünüze de fazla gelmesin. Yani soğanların yağını geçebilir. Çünkü mercimek de gireceği için yağı çekmeye başlayacak. Sotelemeye başlıyoruz. Biraz küçük yaparsanız soğanlarınız iyi olur. Çünkü mantı hamurunu delmeye başlar. Şimdi yine burada göz kararı aldığım bir mercimek var. Ortalama bu da 2 su bardağı, yani haşlandıktan sonra 2 su bardağına gelecek. Biraz kırmızı biber, biraz karabiber ve biraz salça ilave ediyorum ama kontrollü bir salça ilave ettim. Toplamda 1 yemek kaşığı kadar salça olmuş oldu. Baharatlar da 1 tatlı kaşığından biraz az. Şimdi tekrar yetmediğini görünce biraz daha salçayı ilave etmiş oldum. Toplamda 1 yemek kaşığı kadardı ve soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra kenarıya alıyorum. Tuzunu istediğiniz oranda ayarlayabilirsiniz. Çünkü hamurunuza da tuz koyduğunuz için iç harcını da dengelemek gerekiyor. Ve daha sonra pişirirken de salçanın tuzu gireceği için tuz önemli. Yani öne çıkması güzel olmaz. O yüzden dikkat ediyoruz. Şimdi hamurumuz dinlendi. Görüyorsunuz sakız gibi bir hamur oldu.
Ortalama 30 dakikadan fazla beklettim. En az 30 dakika bekletin zaten. Şimdi hamuru 3'e böldüm. 3'e böldüğüm hamurlardan bir beze alıp onu da 3'e bölüyorum. Ve bu şekilde beze yapıp devam ediyoruz. Tabii daha büyük bezeler yapabilirsiniz ama ben çekim yaptığım için maalesef çekimden dolayı yerim kısıtlı. Yani ışığın alması önemliydi burada videoda ve ışık bu taraftan geldiği için mecburen bu masayı kullanmak zorunda kaldım. O yüzden daha büyük bezeler de yapabilirsiniz ve oklavanızın genişliği de uzunluğu da burada çok önemli bir faktör. Eğer müsait değilseniz ve küçük küçük açmak istiyorsanız da kendinizi yormadan küçük bezeler de yapabilirsiniz. Yani mantının çok kolay yapılış tarifi var mı bilmiyorum ama güzel bir mantı yapmak istiyorsanız mutlaka zamanınızı harcamanız gerekiyor. Şimdi artık açmaya başlıyoruz. Ben oklavanın kenarlarından tutarak açıyorum. Çünkü biraz üzerine koyduğum zaman bu sefer ortadan incelmeye başlıyor ve kenarlarda birikme oluyor. Şimdi ortadan açtım biraz. Biraz kenarlardan, biraz ortadan bu şekilde dengeleyerek aynı seviyede hamuru kolay açmayı sağlıyorum. Şimdi yine kenarlardan açıyorum. Daha kolay olduğunu düşünüyorum ben. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi diğer yayınladığım ravioli vardı. Havucuya benzer bir kısmını da gösterdim bir videoda ve aynı zamanda diğer tepsi mantısını da göstermiştim. Orada da mesela farklı şeritler kesiyorum. Üst üste de koyabilirsiniz bu şeritleri. Bir kere de kesebilirsiniz ama daha sonra onları tekrar birbirinden ayırmanız gerekiyor. Ben şimdi belki hiç yapmamış ya da yapmak isteyen erkek izleyicilerimiz de varsa onlara kolaylık olsun diye böyle bir video çekmek istedim ve aynı zamanda dondurucunuzda da saklayacağınız bu tarif güzel bir tarif olacak. Şimdi mercimeklerini artık iç harcını koymaya başlıyorsunuz. Koydum. Ne çok ne az olacak. Yani bu sizin kestiğiniz bu kare hamurlara bağlı. Şimdi çok büyük keserseniz suya da girdiği zaman iyice büyüyor. O yüzden biraz daha küçük ya da orta boy tercih edin. Fırında biraz daha küçülecekler zaten ama suyu gördükten sonra tekrar biraz daha büyümeye başlayacaklar. Şimdi iki tarafından kapatıp daha sonra diğer iki tarafından kapatıyoruz. Aynı bohça mantığı. Bu klasik bir mantı zaten. Şimdi 1,5 kilogram undan yine 1,5 kilogram çıkacak. Ama siz bunu pişirdiğiniz zaman 3 kiloya gelmiş olacak bu. Eğer pişirmeden saklayacaksanız 1,5 kilogram mantınız olacak bu şekilde. Fansız şekilde 170 derecede üstü kızarana kadar arada bir fırında sallayın. Her yerine eşit dağılsın.
Daha sonra onları dinlendirip ilk sıcağı çıktıktan sonra artık isterseniz kese kağıtlarına, isterseniz soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyabilirsiniz. Şimdi bu benim diğer bir videomdan aldığım bir görüntü. Çünkü bunları ben yaparken sadece fırına koymak, özür dilerim, sadece buzdolabında saklamak için yaptım. O yüzden onları pişirmedim ama aynı mantıkla size diğer tepsi mantısının sosunu gösteriyorum. Şimdi yağ koyduk, salçamızı ilave ettik. Bu sizin salçayı ne kadar sevdiğinizle ilgili. Az tutarsanız daha iyi olur. Çünkü çok koyduğunuz zaman salçayı ekşitme yapar. Bir sarımsak rendeledim sosun içerisine. Yağda onları çeviriyorum. Daha sonra et suyum vardı. Biraz da et suyu koyuyorum içerisine. Tavuk suyu da koyabilirsiniz. Biraz kaynattıktan sonra artık fırından çıkan mantımızın üzerine ilave ediyorum. Yani yemek istediğiniz zaman böyle de yapabilirsiniz. Suyun içerisine de haşlayabilirsiniz. Problem yok ama genelde fırınlanmış mantılar tepside, aslında usulü ocak üzerinde tepside pişirmektir döndüre döndüre. Ama şimdi daha pratik olsun diye artık fırına atıyoruz. Tereyağı ilave ettim bir yemek kaşığı kadar. Biraz nane, biraz kırmızı biber ve daha sonra üzerine güzel bir tereyağı gezdireceğiz. Ve yoğurtla servis yapabilirsiniz ama yoğurdu soğuduktan sonra biraz ilave edin. Çünkü yoğurt kesilir üzerindeyken. Şimdi artık tereyağımızı da ilave ettik. Tereyağını da ilave ettikten sonra artık servise hazır. Yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.